Karşıda hile var, onu vuracağız, dur. Senin kaskın yok, gel içeri kask al. Karşı bina, karşı bina. Vurdun mu onu? Aynı yere mi?
Yok abi, ben başkasını vurdum.
E, düştü yere pezevenk, ben, ben vurdum ama.
Knock. Knock diyorum, öldü. Kırmızı da önümdekini diyorsun değil mi?
Ulan bak vurdu beni.
Hangisi vurdu abi?
Şu hemen benim yan mavi.
Ha gördüm gördüm.
Yan mavi. Geliyor Emre. Dikkat et.
Rushlıyorlar, size rushlıyorlar. Bıraksın arkadaşım seni abi.
Yok yok tamam.
Aşağıda rushladılar iki kişi. Biri daha geliyor. Aa, çocuğu vurmadın mı ya?
Tamam gel gel Emre gel. Benimkini vurdun tamam. Ben buradakini düşürdüm mü lan? Ne oldu bunlara?
Ne abi?
Ben buradakini düşürdüm mü bilmiyorum ki. Düşürdüm ama. Öldü mü amına koyayım?
Ananı avradını seni. O değil, mermim yok benim ya.
Hem ötekini vurdum. Benim de bir tane kilim var herhalde.
He abi, yan binama geldiler. İki kişi.
Hangisi hangisi? Önündeki bina mı?
Mavi var ya.
Ha gördüm. Yalnız benim yelek yok yine.
Headshot'lı.
Aha mermi bitti. Allah kahretsin.
Vallahi yirmi bir mermim var.
Ulan al şu mermiyi. Vuracak vallahi ya.
Bir knock.
Dikkat et.
yedi mermim kaldı.
Abi vektör altı x takmaktan başka çarem kalmadı.
Çocuk altımda.
Çatıda mı? Senin altta mı? Geliyor, üstte geliyor. Tamam.
Abi ben şu, biraz şuraya çık şuraya çıkacağım.
Geri çekil gel. Bana gel, bana gel. Bana gel.
Mermim yok.
Tamam.
Arkadaş da knock diğer binada. Onu oraya geçirtme abi.
Tamam vurdum, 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 vurdum.
Tamam.
Tamam. Öbürü arkaya geçti. O senin binanın arka tarafından geliyor.
Ha gördüm. Knock abi, mermim bitti. Oraya biri daha mı geldi?
Nokladın mı sen o arkadan geleni?
Öldü. Ama biri daha. Abi gördüm gördüm. Şu binada.
Çıktı.
Göremiyorum. Ha, içine girdi.
İki kişiler abi. iki kişiler. Çok iyisin. Abi benim mermim yok. Biraz daha mermi toplayacağım. Fakirliğimize bak ya.
Değil mi? Üstü değil mi?
Abi orta katta. Çatıya mı çıkacak, ne yapacak? Cam basıyor.
Ben bomba attım. Bomba attım içeri.
Basmayın abi, rushlamayın. Arkadaş da arkadaki evde.
İçeride. İçeride Emre. Tamam Emre. Arkadaşı nerede? Dışarıda.
Üç, aynen aynen. Tam o evde.
Gördüm gördüm, vurdum bayağı.
Allah ne verdiyse abi artık.
Şu duvarın arkasında, şu duvarın arkasında.
Tamam.
Player attı.
Çok güzel, çok güzel. Diğeri.
Yavrum benim be.
Bir kişi daha olması lazım. Bu direkt ölmedi.
Direkt ölmediyse bilemiyorum vallahi. Aa, arkadan bizim oradan gelmiş. Dikkat edin. İşte bu, işte bu, işte bu.
Tamam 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 tamam.
Aferin.
Helal helal helal.
İşte bu. Emre konuşamıyorsun ama oynuyorsun.
<laughs> Helal olsun.
<laughs>
<laughs> Harcadığım mermileri geri alabilir miyim? Lootsuzluktan yine parçalıyoruz abi.
Alırsın. Almaz mı?
Siz bu çocuğu görmediniz mi peki?
Parçala.
Bu evden çıktınız.
Ben o evden atladım aşağıya. Ben he çatıdaymış o. Ha.
He, şimdi anlaşıldı.
Ben alt kattakini bitirdik. Bahçedekine zıpladık.
Anladım. Abi gel, burada şey var.
Şimdi oldu. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Tamam.
Ben bu arada M yirmi dördü alacağım. Adamlar geliyor. Sana sıkanlar geldi abi.
Arkadan.
Benim olduğum yer.
Nerede?
Durdular.
Nerede?
Markım. Şu ağaç. Uy.
Tamam. Çok iyisin. Bir tane daha var mı orada?
Abi onun da canı yok.
Ha, gördüm adamları.
üç kişiler. Darla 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 abi. Darlayın abi. Çok iyi, çok güzel, çok güzel. Güzel.
O sağında düşük var.
Düştüm ya. Bitirmeniz lazım. Çok güzel.
İşte bu. İşte bu.
Bitmedi, bitmedi, bitmedi. Çok iyi. Abi arkadaş bana koşsa iyi olur.
Ama Emre koş.
Bitti mi?
Emre koş. Gitti bitti bitti.
Helalsin abi.
Oo, loot cenneti.
Vallahi loot cenneti.
Loot cenneti. <laughs> Aa, yakın attılar.
<laughs> O neydi lan? Bitmedi demek ki abi. Şimdi bitti.
Buradaymış lan.
Hele diyorum bitmedi ya.
Ha. Geliyorum.
Tamam tamam.
Yanaklığı da aldım.
Ha benim yeleğim yoktu ya direkt. Yeleği işledi.
Ee, Sedar'la yapıştırdı. Ama Pochinki'ye çok açık kalacağız. Bir de bu sağa da açık kalacağız.
Abi adamlar çıktı.
Nerede?
Patlat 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 patlat. Böyle bir vuruş yok ya.
Ulan o kadar patlattım. O kadar patlattım. Bu mu oldu yani?
<laughs> Abi zoom shot.
O kadar patlattım adamı.
Zoom shot.
Vay amına koyayım.
<laughs>
Gidelim o zaman şu şeye. Sol tepe mi dedin? Drop nerede?
Sol tepede. Şunlardan bir şey çekmeye gerek var mı ya?
Ne? Bana hiçbir şeye gerek yok abi. Tamamız.
Yine de yalan yanlış bir çekeyim abi.
Sağ ol canım. Şu kulüp, kulüp, şu kulübe var ya.
S L R var da kullanmayacağım.
Kulübe.
Aha.
Şuna doğru gidiyorum. Burada bir tane de büyük taş var. Ortada. Güzel.
O drop'u da alan olmadı. Mantar alayım mı ben?
Nerede? Ben hala drop'u görmedim abi.
Abi gördüm adamları.
Nerede?
Body shot iki yüz beş A V M'si var.
Sol üst, sol üst var, sol üst var, sol üst var.
Önümde var iki yüz elli.
Dikkat edin.
Mantar alıyorum.
Tamam. Sol üstte dikkat et. Tepedeydi. Aha. O sağ dediğin, senin dediğin sağ, sağda dediğin vurdu beni işte.
Şurada gördüm.
O vurdu. Nerede? Evde mi?
Abi senin görüşün yok.
<clears throat> Tamam. Çok güzel.
Evet alan. Alana dikkat edin.
Şuradaki adam mı ya?
Nerede ki? Ulan çok güzel lootum var.
Anam avradını.
İşte bu peze bu pezevenk beni vurdu işte. Sis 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 yolu yapın bence.
Aynen.
Alanın bir tarafına geçin abi. Emre seni vurur orada. Sisli abi. Sis yolundan gidin. Atın ileriye sisi yakın yerlere. Yakına da at. Yakına at bir tane. Heh. Tamam. Çok iyi. Biraz dağılsın önce. Dağılsın.
Peki altı x spreyim yok mu abi?
İnşallah kardeşim.
Şurada biri var ya. O sıkıntı biliyor musun?
Yani siz o traktörü alman lazım. Evet. Evet bak karşıdan sıkıyor. Kulübe kulübe dikkat edin.
Hı hı.
Sağdaki de görüyor sizi. Dikkat edin. Bak kulübenin hemen yanında gördün mü? Emre gördün.
Gördüm abi onu.
Emre gördün. Bomba. Bomba. Oo ne var onda? Güzel silah var.
Oyun silah almıyor.
Diğer silah al. Heh. At onu tamam. Hemen kulübenin arkasındaydı o. Bak. Kötü kaldı.
Ya.
Kötü kaldı. Kötü kaldı. Bunlar da ekipmiş zaten.
Aynen aynen.
Ekipmiş bunlar.